Marş yaparken sağdan sarı kanaryalar, rakip takıma Trabzon hatırlar. Sıkı dur karşı defans, Fener geliyor, şut ve gol alır geliyor.
Murat Bey, buradayız efendim.
Fenerbahçe'nin dün kazandığı kupa Abu Dhabi'den.
Başarılı değil ama Süleyman.
Hayır,
Bitti, bitti, bitti. Aldı, müthiş savundu. Son topu, son topu müthiş, müthiş savundu ve Madrid biletini alıyor Fenerbahçe Ülker.
Ve iyi şeyler tekrar tekrar olur. Bence bunu her konuda yapabiliriz. Her konuda gösterebiliriz. Ve olacak, iyi şeyler olacak, güzel şeyler olacak. Her gün daha iyi olacak. Çünkü niye? Biz geçtiysek arkamızdan bir gençlik geliyor. Hatırlıyorum yıllar önce Sabri Bey'le konuştuğumuzda Orhan Bey getirmişti teklifi. Demişti böyle bir şey yapmamız lazım. Çünkü gene hep aynı problem biliyor musunuz? Bugün gofret 10 lira olmuş, 10 liraya gofreti veriyoruz. Adam gofreti alıyor, 10 lirayı alıyor İstanbul'da. 10 liradan bize kalsa kalsa 50 kuruş kalmaz yani. Diyor ki 10 lirama ne yaptın diyor. 10 lirama ne yaptın diyor. Yani gofreti ben aldım yani de sen 10 lirayla ne yaptın diyor. Biz de 10 lirayla bunları yapıyoruz arkadaşlar. Aslında bu başarılarla mukayese edildiğinde 40 yılda yapılanlar güne bölseniz bir şey tutmaz yani. Bazı eleştiriler oluyor da onun için söylüyorum. Velhasıl Sabri Bey bize dedi ki, aa dedi yapın böyle bir şey dedi, çok iyi olur dedi. Gençler geliyor, gençlerin ihtiyacı var dedi. Biz sanmıyorduk ki evet desin. Evet demenin yanında yalnız Mehmet Bey'in demin dediğini de söyledi. Ama dedi ya birinci ya ikinci olur dedi. Üçüncüyü kimse hatırlamıyor dedi. Çok şükür demek ki artık Fenerbahçe alıştı. Sık sık birinci oluyor Avrupa'da. Yani Avrupa'nın tarihine bakarsanız bence sık sık. Fenerbahçe'nin tarihine diyorum.
Tabii bütün bunları yaparken bazı işleri yapanlar vardır. Bazıları da işte destekleyenler, dikleyenler vardır. Ben Orhan Bey'e rica ediyorum. Bu işi yapan aslında Orhan Bey'dir. Ülker Spor'u kuran, bu kadar şampiyonlukları elde eden.
Açıkçası ailece yaptık biz.